Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Trendyol'dan aldığım protein tozunu, whey proteini size göstereceğim daha doğrusu. Kusura bakmayın, şurada bir sivilce çıkmış ama bayağı bir kötü duruyor. Hani o yüzden. Her neyse arkadaşlar, konumuza gelelim. Trendyol'dan en ucuz protein tozunu denedim. Hatta daha doğrusu bir otuz yok yirmi iki tane miydi? Galiba öyle bir şey vardı. Evet, yirmi tane ama yirmi iki tane geliyor. Küçük şeyler oluyor. Zaten şu an göstereceğim. yirmi iki tane oluyor ve ben bunu iki yüz liraya aldım. Hemen şöyle gösteriyorum. Bakın arkadaşlar, paketimiz şu. Bunun içinde yirmi üç gram protein, iki nokta yedi gram kreatin, dört yüz miligram glutamin, üç yüz miligram B C A var. Ve B altı vitamin var. Bilirsiniz zaten, ben pek fazla vitaminde meraklı olmadığım için bilmiyorum. Şu an elimde olan bisküvili ve ben bunun hepsini bitirdim. Sadece iki tane bisküvili kaldı. Neden bisküviyi sona bıraktım derseniz, tadı çok kötü. İnanılmaz kötü. Berbat. Hiç sevmedim bunu. Ama gerçekten muzlusu, çileklisi muhteşemdi. Yani anlatılmaz. Bu arada bu Run Nutrition'un ürünü. Zaten Trendyol'a Run Nutrition yazarsanız karşınıza çıkacaktır. Şunu aldığımızda yirmi paket bana artı iki tane hediye yolladılar ve bir tane de shot yolladılar. Şu, şu zaten biliyorsunuz bu yanında taşımak için. Ve de şunu yolladılar. Shake. Ama şunu tavsiye eder misin derseniz tavsiye etmem çünkü berbat. Hoş, hiç hoşuma gitmedi. Benim elimde şu var. Ben bunu kullanıyorum. Ee, A V M'den almıştım. Gayet de güzel yani, ben olsam yüz lira şuna veririm ama daha güzel yani. Yani kullanışlı, anladınız mı? Onda plastik kokusu falan geliyor bu arada. Her neyse arkadaşlar, bunun, e, faydalarını gördün mü derseniz faydalarını falan gördüm ama biraz şekerli. Hani biraz şekerli olması çabuk yağlanmamız demektir. Yani bu yüzden siz tercih eder misiniz etmez misiniz bilmiyorum ama eğer düşük bütçeniz varsa tavsiye ederim ben. Hemen gözünüzün önünde bir hazırlayayım şunu. iki yüz iki yüz elli ya da üç yüz mil, iki yüz üç yüz miligram mililitre arası su ya da süt koyabilirsiniz. Sütle tadı nasıl oluyor derseniz çok şekerli oluyor. Yani sütü tavsiye etmiyorum. Ama suyu tavsiye ediyorum. Su güzel ya. Suyla güzel oluyor. Hani şey değil arkadaşlar. Normal tadı kötü olan protein tozlarından değil. Gerçekten güzel. Sadece ben bisküviyi sevmediğim için. Bir tadım testi yaparım. Yapmak da istemiyorum ama yaparım. Gördüğünüz üzere şunu döküyoruz.
Bu arada arkadaşlar videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Gerçekten izlenim, şu anki attığım video izlenir mi izlenmez mi onu bile bilmiyorum. Ama bir destek çıkarsanız sevinirim yani. Benim bu arada kanalım sadece oyun falan değil. Vlog tarzı videolar da çekerim eğer isterseniz. Şunu on beş yaşından küçük arkadaşlarıma tavsiye etmiyorum. Bakın şimdi çalkalayacağım, göreceksiniz zaten. Şu kullanışlı arkadaşlar, ben bunu tavsiye ederim. Bu gerçekten kullanışlı. Bu hoşuma gitti yani, en çok sevdiklerimden biri. Bio. Bir de zaten whey protein'de çilekli muzlusu. Çikolatalısı da biraz değişik yani. Eğer isterseniz linkini aşağı bırakırım. Eğer, yani yorumlara yazarsanız linkini bırak diye bırakırım aşağı. Bunu bayağı bir çalkalıyoruz. Bakın ben iki yüz miligram, iki yüz elli mililitre su koydum ama şu an beş yüz mililitre falan oldu. Köpüklendiğinden dolayıdır büyük ihtimalle. İyice çalkalayacağız. Tadım testine geçelim. <laughs> Geçmek istemiyorum ama. Öyle aşırı kötü değil ama hoşuma gitmiyor. Kokusu falan da aynı bu bisküvi şey gibi ya. Ee, nasıl desem, bisküvili bisküvit gibi diyeceğim, saçma diyeceğiniz ama gerçekten öyle bir kokusu var. Gördüğünüz üzere şurası, e, şurası şey asıl protein tozu, üstü köpüklenmiş. Böyle arkadaşlar, tavsiye eder misiniz derseniz tavsiye ederim. Şey aldım ben. Şu an sporu bıraktım, spora gitmiyorum. Bildiğiniz üzere maliyetlerden dolayı gidemiyorum. Ee, evet, Trendyol'dan ağırlık aldım. Eğer onları da tanıt derseniz onları da gösteririm. Bir de bir çene kası şeyi aldım. Onu da tavsiye ederim. Eğer ki bana bunları tavsiye eder misin derseniz ederim. Diğerkilerin videosunu isterseniz onları da atarım. Bir isteğiniz var mı? Teşekkür ederim arkadaşlar. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. İyi günler.